Yolun bir kenarı sırasıyla kahverengi ve yeşil renge boyanıyor. Yol boyunca kahverengiye boyanan bölüm sayısı on üçtür. Buna göre yolun uzunluğunun birim türünden değerinin bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Burada dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar, kahverengiyle başlamış, kahverengiyle bittiğine göre kahverengi sayısı yeşilden bir fazla olacaktır. Yani kahverengi on üç tane varsa yeşil bir eksik olmak zorunda on iki tanedir. Toplamda yirmi beş tane kullanmış oluyoruz. O zaman toplam uzunluğumuz yirmi beş çarpı iki yüzün karesi olacaktır. Şimdi burayı düzenlememiz lazım arkadaşlar. yirmi beş yerine beşin karesi yazabiliriz. iki yüzün karesi de bu iki çarpı yüz olduğu için ikinin karesi ve yüzün karesi olarak ayırabiliriz bunu. Bu durumda beşin karesi ile ikinin karesinin çarpımı on üzeri iki. on üzeri ikinin ikinci kuvveti de on üzeri dört olacaktır. Çarpımları on üzeri altı yapar. Doğru cevabımız B şıkkıdır.